İşte saltanat-ı uluhiyet, Rahman, Rezzak, Vehhab, Hallak, Faal, Kerim, Rahim gibi pek çok esma-i mukaddeseyi hakiki olarak iktiza ediyor.
Şimdi vahdeti vücutta ne diyor? Yani misal çok garip bir misal, acip, yüksek bir misal. Şimdi padişahı adil olarak görüyor yani. Padişahın bütün gücünü adliyede görüyor. Padişahın bütün gücünü adliyede görünce askeriyedeki rolünü de adliye içinde bir şube olarak görür. Marifteki gücünü de oradaki bir şube olarak görür. Değil mi ya? Maliyedeki gücünü de onun içinde bir yer olarak, bir oda olarak görür. Ama yanlış işte bu. Yanlış. Vahdetü'l vücud bu. Vahdetü'l vücud bu. Cenab-ı Hakk'ı vahid sıfatıyla görüyor. Diğer bütün esma onun içinde kırtık kırtık varlar. Öyle değil. Halbuki bütün esma vahdet kadar mütecellidir ve hakikidir. Alemde caridir. Onun için vahdetü'l vücud güzel, zevkli fakat nakıs bir mertebedir diyorlar. İmam Rabbani Hazretleri de aynı sözü söylüyor. Üstad Bediüzzaman da aynı sözü söylüyor. Güzeldir fakat nakıs bir mertebedir. Eksik bir mertebedir yani. <clears throat> Buyur.
İşte saltanat-ı uluhiyet, Rahman, Rezzak, Vehhab, Hallak, Faal, Kerim, Rahim gibi pek çok esma-i kutsiyeyi hakiki olarak iktiza ediyor.
Bunlar da var yani. Rahman da var, Rahim de var, Adil de var, değil mi? Kadir de var, Müzeyyin de var, Mürettip de var. Değil mi? Bunların hepsi var yani. Yani tevhid kadar, vahdet kadar bunlar da cari alemde. Bunlar da hakikidir. Bu isimler de hakikidir yani. Şimdi vahdet-i vücut ne yapıyor? O isimleri kenara iteliyor. Bunlar, la mevcude illahu. O la mevcude dediğin mevcutta Mukaddir ismi var, Müzeyyin ismi var, Mürettip ismi var, Rahman ismi var, Rahim ismi var, Rezzak ismi var. Ona değil mi? Ona bütün bu esma ona tecelli ediyor. Vahdetü'l vücud la mevcud ediyor. İllallah. Yalnız Allah biliyor. Tevhid ediyor. Ama diğer esma da var. Evet.
İşte saltanat-ı uluhiyet, Rahman, Rezzak, Vehhab, Hallak, Faal, Kerim, Rahim gibi pek çok esma-i mukaddeseyi hakiki olarak iktiza ediyor. O hakiki esma dahi hakiki ayneleri iktiza ediyorlar. Şimdi ehli vahdetü'l vücud madem la mevcude illahu der, hakaik eşyayı hayal derecesine indirir. Cenab-ı Hakk'ın vacibül vücud ve mevcud ve vahid ve ehad isimlerinin hakiki cilveleri ve daireleri var. Belki ayneleri, daireleri hakiki olmazsa, hayali, ademi dahi olsa onlara zarar etmez. Belki vücud-u hakikinin aynesinde vücut rengi olmazsa daha ziyade safi ve parlak olur. Fakat Rahman, Rezzak, Kahhar, Cebbar, Hallak gibi isimleri ise tecellileri hakiki olmuyor, itibari oluyor. Halbuki o esmalar mevcut ismi gibi hakikattırlar, gölge olamazlar, aslidirler, tebeî olamazlar.